Evet, şöyle. Bakın. Evet, dediğim gibi gevşek. Sıkıyoruz. Sıkıyoruz. Diğer sıktığımız Polo kontrole geldiğinde zaten manifold değiştirdik. İkinci attığımız manifold videosu o Polo'ya ait. Gördüğünüz gibi burası gevşek arkadaşlar. Bu kadar net. Şimdi buradan kaçırmayacaktır. Tamamdır. Şöyle çıkartalım. Burayı bir yıkayalım. Aracın antifriz kaçağı işlemi de sonlanmış oluyor. Alt muhafazayı takacağız. Aracımızı indir. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni bir aracımız Volkswagen Polo iki bin dört model bir dört B K Y motor, Bursa, Kastamonu, Yalova. Aracımız bizlere Bahçelievler tarafından ulaşıyor. Periyodik bakımımız var. Genel kontrollerimiz var. Ön takımda problemler var. Onlara da bakacağız. Şöyle aracımızı tanıyalım. Fren sıvısı vesaire kontrol edilecek. Aracımızın motor beyni Magneti Marelli değerli dostlar. Gördüğünüz gibi. Kayışı vesaire. Debriyaj seti yaklaşık bir beş bin altı bin kilometre önce değişmiş. Aracımızın kilometresine de bakalım. L P G yok araçta. Şöyle paylaşayım sizlere. yüz altmış yedi bin sekiz yüz iki kilometrede. Şöyle kontağı tam açalım. Teybi kapatacağız. Aracımızın elektriğinden yemesin. Müdürüm teybi, teybi kapatabilir misin ya? Evet, aracımızda genel kontroller, buji ve tüm sistemi kontrol edeceğiz. Bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Hava filtresi burada değerli dostlar. Ve şunu görmenizi istiyorum. Bakın. Aracın kelebek boğazına giden contamız daha önce takılırken yamuk takılmış ve araçta arıza lambası da yanıyor. Şu contanın haline bakın. Ne hale gelmiş. Buradan araç hava alıyor büyük ihtimal. Conta inşallah yırtık değildir. İyi de bastırmışlar gördüğünüz gibi. Kelebek boğazının olduğu bölüm, kelebek boğazı da kurum var değerli dostlar. Bir temizlenip adaptasyon yapılması iyi olur. Aracın sağlığı açısından. İşlemlere başlıyoruz. Bir tane buji sökeceğiz. Buradaki o-ringimizi de bir kontrol edeceğiz. Aracımızı kaldırmadan önce şöyle sizlere fren hidroliğini paylaşayım. Fren hidroliğini çektiriyoruz.
Uzun yıllardır değişmemiş. Bize gelen araçların çoğunun fren hidroliği de ilk defa gelen araçlardan bahsediyorum. Değişim olmamış oluyor genelde. Gördüğünüz gibi çektirebildiğimiz kadar çektiriyoruz. Volkswagen'lerin süzgeçleri derin ve geniş. O yüzden süzgeci sökmeden bile çektirme imkanınız var. Eski hidroliği bir nebze olsun alın ve değişimi öyle yapın, daha iyi olur. Gördüğünüz gibi. Aracımızı kaldıracağız, yağını açacağız ve fren hidroliği de değişecek. Genel alttaki ön takım kontrollerini de gerçekleştireceğiz. Aracımızı kaldırdık. Şöyle paylaşayım. Yağını açtık. Yağ filtresini sökeceğiz. Şuradaki muhafazayı bir almamız lazım. Gördüğünüz gibi. Bizim kaporta ustaları aracı akıllı vidayla topluyorlar. Komple. Şöyle paylaşayım. Her yeri akıllı cıvata. Normalde sökülen bir şeyin eğer kaza olmamışsa geri takılma olasılığı var. Bir de bu muhafazada bir problem var. Bunun böyle olmaması lazım. Bir eksiklikler var burada. Burayı bir söküp bir kontrol edeceğiz. Buralarda ne var ne yok. Fanı ile ilgili. Aracımızda yağ kaçakları var. Kartelden daha önce gelmiş büyük ihtimal. Bakın kartel sökülüp silikonu değiştirilmiş kartel veya arka krank keçesi. Ve şanzımanımızda gördüğünüz gibi aks keçelerinde sağ sol büyük ihtimal bir aracın alt yıkaması yapılması lazım normal şartlarda. Ön takım kontrolü de yapacağız. Şuradan burçları göstereyim. Burçların durumu iyi değil zaten. Araç ön takıma da girecek. Salıncak burçları gördüğünüz gibi. Lastikleri de bir kontrol edeceğiz. Bir de şöyle paylaşayım. Aksın dibinde burada da görebiliyorsunuz. Keçeden aynı şekilde. Buralar yağlanmış. Aracın traversindeki hasar var. Yani vurulmuş daha önce. Alt alçak olduğu için kartel havalandırmanın dibinden de yağ gelmiş. Gördüğünüz gibi. Kartel ve kartel havalandırma gördüğünüz gibi bunların diplerinde yağ kaçakları var. Motorun üst tarafından gelen bir yağ yok. Çok şükür. Çünkü en sıkıntılı bölge orası oluyor. Şurada tesisatımız bakın sarkmış. Onu bir yerine takacağım çünkü onun gördüğünüz gibi konumları var. Klipsleri yani tesisatın sabitleme, onlara bakacağım ve toparlayacağız. Bir de fren hidroliği değiştirirken Şöyle paylaşayım. Arka masalar değişmiş. Boge. Fren hidroliği değiştikten sonra bir de gördüğünüz gibi yakıt filtremiz değişecek. Benzin filtresi yani. Bunlar otuz bin kilometrede bir değişiyor. Harici filtreler. Bunları önemsiyoruz. Konumu da güzel, rahat yerde. Bunu da söküp değiştireceğiz. Fren sıvı işlemine geçiyoruz. Arka merkezden başladık. Şöyle ilk akan hidroliği göstermek istiyorum. Şöyle daha net gözükür inşallah. Koyu yeşil aktı. Hidroliğimiz tamamen uzun ömürlü bir hidrolik. Yıllardır arabada artık kurtarıyoruz. Sol arkadan başladık. Araçta A B S yok. Gördüğünüz gibi fren hidroliğimiz doluyor. Sağ arkaya da geçeceğiz. Sonrasında önlere geçtikten sonra aracımızın kartelinin tapasını sıkacağız ve indireceğiz arkadaşlar. Fren sıvı değişim işlemimiz tamam. Lastiklerin içini yıkadık. Önlerde basınç biraz yüksek olduğu için fren hidroliği lastiğin, yani jantın içine doğru geliyor. Yağ filtremizi taktık, sıktık. Aynı şekilde şu gördükleriniz şimdi spreyle yıkadık. Onlar şimdi süzülecek, kuruyacak. Kartel tapamızı taktık ve torkladık. Burada tamam. Aracımızın benzin filtresini hemen paylaşayım. Gördüğünüz gibi benzin filtremiz de on numara beş yıldız. Aracı biraz şımartıyoruz. Benzin filtre işlemi de tamam. Şöyle sizlere paylaşayım. Benzin filtresi uzun zamandır değişmemiş. Ama bir kere de olsun değişmiş. U F I yazmıyor. U F I olsaydı direkt O E M oluyordu. U F I marka. Man filtre. Benzin filtremiz, kartel tabamız, fren hidroliği, hava, yağ. Şu gördüğünüz kelebek boğazının contası maalesef yok. Ya yetkili serviste özel sipariş verilecek veya çıkma bakılacak. Hiçbir yerde bulamadık. Bir de araçta şöyle bir problem var. Bakın. Şu gördüğünüz yerde antifriz kaçağı var. Bunu ben muhafazayı açtığımda gözden kaçırdım. Daha yeni gördük. Bu antifriz kaçağı geçen bir tane polo yapmıştık hatırlarsanız. Fan müşürü gevşekti. Bunun da oradan gelmiş. Fan müşürünün olduğu yerden. Ki zaten bu araçta önden hasarlı bir araç. O araç da aynı şekilde önden toplanmıştı. Bu fan müşürlerini herhalde ya sıkamıyorlar ya da başka bir problem oluyor. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Ön hasar çok önemli. Buraları bile takmamışlar. Şu böyle geçmesi lazım. Bir de şu gördüğünüz Şu şöyle yerine bile tam geçmemiş. Şurayı takalım şöyle bir saniye. Aşağı doğru bastıracağız. Seyyarımız düşmesin. Bakın şöyle uzun zamandır boşta duruyormuş bu. Biz yerine takalım. Bir de bunun alt tarafı var. Şöyle. Evet. Böyle yeterli. Şunu da biraz sıktık mı? Normalde sadece kabloyu tutacak bu. Klipsi biraz sıkalım ki içinden çıkmasın. Fan dönüyor burada. O yüzden bu kablo fana değer diyeceğim. Evet, şu soketimiz de yiyormuş. Şöyle çıkartalım. Fana bakalım. Evet, rahat dönüyor. Şu an soketi söktük ya, soket araya girmiş. Buradaki kablo fana değerse problem olabilir. Elektrik tesisatı çünkü fanın. Ön hasar işlemleri çok önemlidir. Çok dikkat etmek lazım. Şimdi şurayı bir sıkalım fazla uzatmadan. Bakalım gevşek mi değil mi görelim. Şöyle bir uzun lokma vasıtasıyla takacağız yerine. Hatta bir tane de kol almam lazım. Evet. Bunu taktık. Bir tane de minik ara kol alalım. Şurada olması lazım. Seyyarımızı da tam göstersin arkadaşlar. Evet, şöyle. Bakın. Evet, dediğim gibi gevşek. Sıkıyoruz. Sıkıyoruz. Diğer sıktığımız polo kontrole geldiğinde zaten manifold değiştirdik. İkinci attığımız manifold videosu o poloya ait. Gördüğünüz gibi burası gevşek arkadaşlar. Bu kadar net. Şimdi buradan kaçırmayacaktır. Tamamdır. Şöyle çıkartalım. Burayı bir yıkayalım. Aracın antifriz kaçağı işlemi de sonlanmış oluyor. Alt muhafazayı takacağız. Aracımızı indireceğiz. Tabii seyyarımızı da orada unutmayacağız. Polen filtre montajımız tamam. Aracımızı indirdik. Hava filtre kazanını taktık. Şu paylaştığım o-ring biraz daha sağlam oldu. Onu yapıştırdık kenarını. Tam kelebek boğazına basıyor değerli dostlar. Şimdi motor yağımızı dolduralım. Sonrasında aracımızın marşına basacağız. Şöyle açalım.
Yağımızı dolduruyoruz. Ve birazdan marşa basacağız. Sonrasında aracımız teslim. Polo aracımızı bitirdik. Yol testine çıktık. Geldik. Kelebek boğaz temizliği yapıldı. Adaptasyonunu da yaptık. Güzel yağ bakımı oldu değerli dostlar. Eksikleri müşterimize paylaştım. Onlara da artık zamanla ön takıma kesin ve kesin gitmesi lazım. Şöyle sizlere aracımı paylaşıyorum. Polo videosundan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda inşallah. Formen Motors'tan saygılar, sevgiler.